İkinci Beyazıt ve birinci Selim dönemlerinde Anadolu'da görülen Türkmen isyanları İstanbul'da yerleşik hale gelmeye çabalayan Osmanlı iktidarını toptan reddetme temayülüne sahipti. Örneğin Hamit ve Teke bölgelerinde Şahkulu'na katılanlar Osmanoğulları ve onları temsil eden devlet ricaline karşı devlet ve saltanatın kendilerine ait olduğunu iddia etmişlerdi. Celali isyanlarına isim babalığı yapan Bozoklu Şeyh Celal, bin beş yüz on dokuzda Tokat'ta Mehdilik iddiasıyla isyan ettiğinde benzer biçimde Osmanlı yönetimini tanımamıştı. Sultan Süleyman'ın ilk saltanat yıllarında Anadolu'nun muhtelif köşelerinde birbirinin peşi sıra patlak veren ayaklanmalar kendilerini çoğu vakit Sunni olan Sultan Süleyman'dan ziyade Şii olan Şah İsmail ve haleflerine yakın hissedenlerin katılımıyla ciddi bir hal almıştı. Bu noktada özellikle Şii inancındaki Mehdilik ve kurtarıcılık beklentisi ciddi rol oynamıştı. Keza bin beş yüz yirmi altıda başlayan Kalender Şah isyanı, tımarları ellerinden alınan sipahilerin baş kaldırmış Türkmen aşiretlerini desteklemelerinden ötürü ilk Celali hareketleri arasında sayılsa da on altıncı yüzyılın ikinci yarısıyla birlikte Anadolu'da görülen sosyal kargaşalardan epeyce farklı bir mahiyete sahipti. Kalenderin peşinden giden kitleler ona şah sıfatıyla hitap ederek Osmanlı padişahına karşı bir saltanat davası yürütüyorlardı. Özellikle Sunni-Şii geriliminde Şia yandaşları Kalender Şah'ın etrafındaydılar. Bazı Osmanlı kaynaklarının Celalilik olarak tarif ettiği Düzmece Mustafa isyanı, Şehzade Mustafa'nın bin beş yüz elli üçte padişah otağında öldürülmesinin ardından Osmanlı kamuoyunda oluşan hassasiyeti yansıtıyor gibiydi. Şehzade Mustafa olduğu iddiasıyla Rumeli'nde zuhur eden Asi, çevresine halinden şikayetçi olan çok sayıda medrese öğrencisi, topraksız köylü ve eski tımarlı sipahiyi toplamıştı. Sultan Süleyman'dan rahatsız olan bir Osmanlı seçkinler grubunun da isyanı desteklediği tahmin edilmekte ancak net bir bulgu bulunamamaktadır. Düzmece Mustafa daha önceki ayaklanmaların aksine dini olmaktan ziyade siyasi bir amaçla hareket etmişti. Bu nedenle etrafında Sunni camiadan da destekçiler bulmuştu. İstanbul'dakine benzer bir örgütlenmeye gidip kendine bir vezir-i azam tayin etti ve doğrudan doğruya devletin idaresini eline almaya çalıştı. Bundan böyle Celali isyanları herhangi bir şekilde gadre uğradığına inanan mazul idareci ve sipahi, istikbal kapılarının yüzüne kapanmış olduğunu düşünen suhteler veya eşkıyalık dışında bir geçim yolu bulamayan çift bozan reayadan mürekkep bir gayrimemnunlar ittifakına dönüşüyordu.